Vaiz bir kimse ne yapar? Bir alimden, ulemadan bir şey dinledikten sonra bu helal mi haram mı, mesela namazın ne olduğunu anlar. Namazlarımızı kılalım. İşte e, namazlarım, namaz önemli. Hani namazın, bakın ben size vaaz edin diyorsanız ben size her gün video atayım. Namaz yani namaz kılalım diye hani tesettürün önemiyle alakalı. İsterseniz ben size her gün video atarım. Bu ilim videosudur ama arada fark var. Namazlarımızı kılalım, bak namazın önemi hepsi ayetiyle hadisiyle de anlatırım bu arada. Benim için de sıkıntı yok. Ama bu nedir? Bu bir vaazdır. Hani vaaz nasihat, helal haram biliyorsan adama nasihatte bulun. Bak tesettürümüze dikkat edelim hanımlar, hani elmanın kabuğunu soyarsan ne olur kararır değil mi? Hani vaaz edersin yani, çok sıkıntı yok. Sabaha kadar da edersin. Bir kısmı yavan olsa da edersin. Bizim standartta olmadığı için bizimkiler gülüyor. <clears throat> Ama ya şu mevzuları yakalayamaz. Hani hikmetten fitne çıkıyormuş. Orada ne oluyormuş? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Bunun için alim gerekir. Her dönemde alim gerekir dedim ya. Vaiz bir kimse hakikaten bunları yakalayamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Abid ile alim arasında kaç derece vardır? yetmiş iki derece vardır ve bunun her biri yüz, e, yüz yıllık mesafedir. Bak alimle abid arasında yetmiş iki derece vardır ve bunun her biri de yüz yıllık mesafedir. Bunun sebebi ne? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri haber veriyor. E, alim kimse bir bidat çıktığı vakit onu fark eder ve halkı uyarır. Ama abid kimse farkında bile olmaz ondan. Hani namazlarımızı kılalım, hani ibadetiyle meşgul olmaya devam eder. Aradaki fark budur. İnsanlar bak şunu anlayamıyorum. İnsanlar, bazı Müslümanlarda da vardır bu. Hani Allah, kitap, Kur'an, sünnet e, yolunda ilerlemek ister. Allah Zülcelal'e yakınlaşmak ister ama bunu ibadetle yapmaya çalışır. Halbuki ilimle aldığınız mertebeyle hiçbir zaman yetişemiyorsunuz. Hep yanlış yerlerde geziyorlar. Ona da geliriz Allah Zülcelal'e nasip ederse. Yani ahir zamanda sizi vaaz ve nasihat kurtarmaz tek başına. Hani birisi namazlarımızı kılalım dese de kurtarmaz tek başına. Anlıyorsunuz değil mi ne demek istediğimi? Hadi bunu ben söylemiyorum. Hadis-i şerifte geçiyordu. Hatırlayın, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Ahir zamanda karanlık fitneler çıkacak. Kişi Müslüman olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak. İlmin yoksa ne oluyordu? Evden çıkıyor adam sabah Müslüman ama gün içerisinde kim bilir ne dedi? Allah, kitap, Kur'an, ayetler dalga geçecek bir şey mi söyledi? Hani helale haram mı dedi kendi kafasına göre bilmiyor ama akşam eve geldiği vakit adam bir bakıyorsun veya İslam'la alakalı bir hükmü hafife mi aldı? Eve gelmiş adam kafir oluyor. Farkında bile değil, değil mi? Karanlık fitneler çıkacak. Müslüman olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak. Bundan ancak Allah Zülcelal'in ilim ile ihya ettiği kimseler müstesna. Onlar kurtulacak. Diğer hepsi helak. Yani ne kadar, ilim ne kadar önemli olduğunu, vaaz aslında daha sonra geldiğini anlayın. Önce bir ilim, sonra vaaz. Helal haramı bilmeden nereye gidiyorsun yani?